Beni öldürmeden kurtuluş yok. Bir de diyorlar ya işte Türkiye'den MİT gelecek. Niye lan MİT'teki kardeşlerimizi katıyorsunuz? Yiyorsa siz de adam diye televizyona tartışmacı diye çıkıyorsunuz. Var mı lan? Gelin. Siz hepiniz ben tek. Var mı? MİT gelecek, o gelecek. Lan niye onu oğlum katıyorsunuz? Bizim MİT'le ne işimiz var? Ben devletin aleyhine ne söyledim lan? Hırsızlık yapanları söyledim. Devlete bağlı olmayan Sadat diye bir kuruluş ve şu an orada yapılan ticaret Sadat tarafından gönderilen silahlar. Devletle ne ilgisi var lan bunun? Kahpesiniz lan, kahpe. Hainmiş. Ulan siz köpeksiniz lan. Bin tane sebeple belli bir nokta var, yangın yeri. Ben o noktaya geldim, Allah sizi getirmez. Benim geri dönüşüm yok. Yakacağım. Bu kadar. Beni öldürseniz de kurtulamayacaksınız. Yüce Allah'a yalvarıp mezardan çıkıp geri geleceğim lan. Hepiniz de rüyalarında uğraşacağım. Diye yurt dışından çocuklar getireceğim. Onlar Kur'an bülbülü olacak, emri bil marufa hizmet edecek diye. Çoluğumun çocuğumun parasını yolladım ben ya. Ya diyemedin mi bundan ajan olmaz, ben bu adamı tanıyorum ya. Her şeyi yapar onu yapmaz diyemedin mi hocam? Lan oğlum biz kahpe kursağında büyümedik. Biz Meryem Ana'nın kursağında büyüdük. Ben Tayyip abiye konuşurken devleti zarara sokacak hiçbir şey söylemeyeceğim. Ölürüm söylemem ama benim pislik olmadığımı, eğer ben pisliksem de bu pislik silsilesinin en alt seviyesinde benim olduğumu herkese anlatacağım. Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz. İnsanlığın bittiği, onurun, şerefin, her şeyin bittiği, öldüğü an lan sen şerefi, onuru öldürdün lan. Ulan bunu yazayıp kafana gülle vursalar, ulan yazmam, yalan da bu kadar yalak değilim demen lazım lan senin. Ulan bir kendinize gelin, insanlığınızı kaybetmişsiniz. Ulan ben suç örgütülüyüm. Tamam. Ulan siz insan değilsiniz. Bir de diyor, bu da diyor, MİT gelir kafasına sıkar. Al sülüğü gel. O tartışmacılar var ya, çoğu da eski asker. Hadi. Siz hepiniz benden yiyen gelsin. Yok, MİT gelecekti. Dik durmaya hakkı vardır dedi. Ulan biz düşmanlarımıza bile böyle mert davrandık. Ulan kahpesiniz siz. Adam değilsiniz ulan siz. Hamile karılarının şehit edilen kocaların intikamıdır. Merhamet etmeyeceğiz dedi.
Eğer ki devleti yıkmayı başarırsanız da oluk oluk kanlarınızı akıtacağız. Ne oldu? Hani P K K'yla ben iş tutuyordum. Oğlum biz böyle bir Türkiye'ye çıktık lan. Ulan ilk meşaleyi yakan adamım lan ben. P K K. Ulan sahtekarsınız. Namussuzsunuz. Şerefsizsiniz. E Diyarbakır cezaevinde yapılanı anlattık. Kötü mü ettik? O olmasaydı ulan P K K bu kadar güçlenemeyecekti. Namus sahibi ufacık çocuklar. Düşman ama gururlu düşman. Ben şimdi benim kızıma bunu yaptılar deyip böyle psikopata bağlıyorum ya. O da babama böyle yaptılar, babama bok yedirdiler. Çocuk kura kura gidiyor. Bu aptallıktır. Düşmanını daha güçlendirmek istiyorsan bunu yaparsın. Çocuğunun yanında anasını soyarsın. Bu aptallıktır. Ulan bunu söyledik diye P K K'yla saf tutmuşsun. Bana ajan ettiniz lan siz. Belayı buldunuz. Ölümüm tek kurtuluşunuz. Allah'a emin olsun. Size başka kurtuluş yok. Tek kurtuluşunuz ölümüm. La hani ben pislik mafyaydım? La hani ben pisliktim? Ulan onlarca milyon liralık kahveyi alıp benden siz dağıtmadınız mı her seçimde? Üsküdar iskelesinde her yerde her yerde tüm seçim standartlarında. Lan bir lira mı verdiniz? Verdiyseniz hani fatura? Yazıklar olsun lan size. Lan size yazıklar olsun. Ulan düşmanlığınız bile kahpece lan sizin. Ulan adam gibi düşmanlık yapın. Ajan ne lan? Ulan bir özür bekledim lan. Benim işim Mehmet Ağar'laydı, diğerleriyle de olayı buraya siz getirdiniz. Bunlar aklımız almaz diyorum kardeşim. Bunlar dünyanın en kibar görüntülü, en canavar varlıkları. Sakın! Ölümlü dünya, ölür kalırız. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Sakın! Ajan Lan namussuzlar, ben devletin aleyhine ne söyledim lan? Lan kahpesiniz siz lan. Bir tane sivil kuruluş. Ulan oradan yapılan bizim askerimiz orada şehit oluyor. Niye lan Türkiye'ye hiçbir para gelmiyor orada? He? Niye? Şerefsiz. Hırsızı savunuyorsunuz lan. Hırsızlık yapanı savunuyorsunuz. Bize ölüm şeref. Vallahi şeref, billahi şeref. Bize cezaevi şeref. Bize gülmek şeref. Bu vatanın delisi olan kardeşlerim. Bu vatanın fedaisi olan kardeşlerim. Bu vatanın serzengeçlisi olan kardeşlerim.
Bunlar benim psikolojimi bozmak için böyle geliyoruz gidiyoruz. Lan bırak! Gel de gel öldür lan! Çakmalıdır kayalara korkunç türküler, girmelidir gövdelere çelik süngüler. Sert dipçikler ezmelidir nice başları, ecel kuşu ayırmalı arkadaşları. Kardeşlerim, çocukluğundan beri bu marşları okuyup uyumuş adamı ölümle korkutmayı düşünmek geri zekalılıktan da öte. Fındık kadar beyinleriyle Cumhurbaşkanı olup ülke yönetmeye kalktılar. Allah'a emin olsun. İntikamımı alacağım. Kızımın ayrı alacağım. Bana ajan dediler. Unutmayın. Namusunuz yok lan sizin. Kahpesiniz lan siz.